Birinci olarak ışımalarla başlıyoruz. Işıma genel olarak radyoaktif bir maddenin yaydığı tanecik ve enerjiye ışıma denir. Peki bir radyoaktif madde neden ışıma yapar? Radyoaktif maddeler daha kararlı hale gelebilmek için arkadaşlar ışıma yapar. Yani bozunma gerçekleştirir. Rutherford'un yaptığı arkadaşlar deneyler sonucunda e, alfa, beta ve gamma olarak arkadaşlar özellikle e, ilk bulunan ışınlar açısından bu ışınları ortaya koymuş. E, bu ışınlara radyoaktif ışınlar, bu ışınları kendiliğinden yayabilen maddelere de doğal radyoaktif maddeler denir. Yani bir madde kendiliğinden alfa, beta ve gamma, diğer ışınlarımız da var. Pozitron, proton gibi ışımaları yapabiliyorsa arkadaşlar bu maddemiz doğal radyoaktif bir maddedir. Kendiliğinden ışıma yapabilir. Işımaları genel olarak alfa ışıması, beta ışıması, pozitron, gamma, proton ve nötron ışıması olarak söylüyoruz. Arkadaşlar bunların sembollerini de çok iyi bilmemiz gerekiyor. Yani bu slayttaki arkadaşlar bu metin oldukça önemli. Tekrar ediyorum, alfa ışıması bu şekilde veya bu şekilde. Beta ışıması evet, kuyruğu uzun bir B şeklinde ifade edelim. O şekilde karşımıza çıkıyor. Yine bildiğimiz elektron sembolüyle de gösterilebiliyor. Pozitron ışıması yine kuyruğu uzun B'nin üzerine yük açısından artı birlik yükü de ifade ediliyor. Şimdi arkadaşlar sadece kuyruğu uzun bir B yapılırsa o şekilde ifade edelim kolaylık olması açısından. Yani şununla sembolize edilirse bu beta'dır. Yani üzerinde herhangi bir işaret yoksa beta'dan bahsediyoruz. Gamma ışını zaten gamma sembolüyle gösteriliyor. Yüksüz bir taneciktir. Alfa ışımasıyla dersimize devam edelim. Alfa ışıması arkadaşlar e, alfa sembolüyle veya helyum artı iki yükü katyonuyla gösteriliyor. Al, e, alfa ışımasını dörde iki olarak bu şekilde de göstermemiz mümkün. Alfayı arkadaşlar dörde iki direkt helyum gazı şeklinde de gösterebiliyoruz. Atom numarası seksen üçten büyük olan elementler, özellikle büyük kütleli elementler arkadaşlar, özellikle alfa ışıması yaparlar. Böylelikle büyük kütleli çekirdekler kendilerini küçülterek, yani nötron bölü proton sayısı oranlarını arkadaşlar düşürerek bire yaklaştırmaya çalışırlar ve bu şekilde kararlı olmaya çalışırlar. Nötron bölü proton oranı arkadaşlar bize kararlılık açısından da fikir veriyor. Bunu kararlılık kuşağını anlatırken tekrar ifade edeceğiz. Alfa ışıması gerçekleştiğinde çekirdekten iki proton ve iki nötron beraber, beraber bir şekilde fırlatılır arkadaşlar. Alfa ışıması artı iki yüklü helyum çekirdeğidir. Yani bildiğimiz helyum gazının artı iki yüklü katyon halidir arkadaşlar. Slaytta da uranyum verilmiş. doksan iki iki yüz otuz beşlik uranyum izotopu görüldüğü gibi toryuma arkadaşlar dönüşmüş, alfa taneci fırlatarak evet sembolize de edilmiş. Görüldüğü gibi uranyumu şu şekilde proton nötronlarıyla ifade ediyoruz. Buradan arkadaşlar helyum çekirdeği çıkmış. Alfa ışıması yapan atomun kütle numarası dört, atom numarası iki azalır. Görüldüğü gibi iki yüz otuz beşten iki yüz otuz bire, doksan ikiden doksana düşmüş. Bu bilgi zaten denklemi yazarak da arkadaşlar rahatlıkla ulaşabileceğimiz bir bilgidir. Rahatlıkla çıkarabileceğimiz bir bilgidir. Şimdi bununla ilgili olarak bir flash animasyonumuz var. Onu gösterelim. Görüldüğü gibi arkadaşlar radyoaktif bir madde ışımasını gerçekleştiriyor. Tekrar yapalım.
Görüldüğü gibi iki proton iki nötronlu bir parçacık ayrılıyor. Buna alfa ışını diyoruz. Bu sırada enerji açığa da çıkar arkadaşlar. Açığa çıkan enerji genelde gamadır. Ee, ama gama şart mıdır? Hayır. Ama genel olarak gama taneciği de, gama düzeltiyorum ışıması da gerçekleşir. Görüldüğü gibi alfa taneciği e, toryumdan, daha önce uranyumdu. Uranyumdan toryuma dönüşecek şekilde alfa taneciği arkadaşlar ışıması gerçekleşiyor. Beta ışımasıyla dersimize devam edelim. Az önce de sembolünü ifade etmiştik. Ee, burada yalnız arkadaşlar beta ışımasını tanımlamadan önce, anlatmadan önce şunu ifade etmekte fayda var. Evet, sıfır, eksi bir, e, daha sonra da arkadaşlar eksi birlik yüke sahip. Alfayı yazıyorum. dörde iki artı iki. Ee, alfa ışınının bu iki proton sayısını ifade etmekte. dörtte kütle numarasını yani nükleon sayısını ifade etmekte. Artı iki de arkadaşlar onun elektriksel yükünü ifade etmekte. Dolayısıyla alfanın iki tane de arkadaşlar nötronu vardı. Az önce ifade ettik. Şimdi beta'nın görüldüğü gibi arkadaşlar eksi bir protonu varmış gibi gözüküyor. Eksi bir proton olmaz. Dolayısıyla buradaki eksi bir beta'nın proton sayısı değil. Sadece ışıma gerçekleştiğinde oluşan atomun proton sayısını doğru bulabilmek için yazılmış bir terimdir. Yine beta'nın arkadaşlar kütlesi sıfır gibi gözüküyor. Hayır, beta arkadaşlar bir taneciktir ve kütlesi vardır. Ama kütlesi arkadaşlar sıfıra çok yakın bir değerdir. Dolayısıyla burası sıfır yazılıyor. Eksi bir de onun yükünü ifade ediyor. Beta eksi yüklü bir parçacıktır. Çekirdekteki arkadaşlar bir nötronun protona dönüşmesi sırasında arkadaşlar beta parçacığı da ayrışması, beta parçacığının da ortaya çıkması olur, gerçekleşir. Nöt, genellikle nötron sayısı bölü proton sayısı birden büyük olan kararsız çekirdekler beta ışıması yapar. Beta ışıması yapan atomun, ki burada sodyum verilmiş görüldüğü gibi, kütle numarasında bir değişiklik olmazken görüldüğü gibi arkadaşlar proton sayısında bir artış olur. Sebebi de nedir? Nötron protona dönüşmüştür. Nötron protona dönüştüğüne göre burada proton sayısında bir artış olması gerekiyor. Demek ki çekirdekte nötron protona arkadaşlar dönüşebilir ve nötron protona dönüştüğü zaman e, açığa çıkan parçacıkların başında da görüldüğü gibi beta gelmekte. Beta bozunması ile ilgili olarak bir flash animasyonumuz var. Şimdi onu görelim. Evet, animasyonu çalıştırıyorum. Görüldüğü gibi arkadaşlar bir nötron e, protonu dönüşürken görüldüğü gibi arkadaşlar beta parçacığı ayrılıyor. Tekrar edelim. Evet. Burada arkadaşlar nötron parçacığı büyümüyor. Sadece animasyonun daha iyi anlaşılması için nötron parçacığı büyütülmüş. Yani nötron parçacığı büyüyüp de işte tanecik ayrılıyor, daha sonra küçülüyor gibi bir e, durum ortaya çıkmasın. Görüldüğü gibi arkadaşlar beta taneciği ayrılıyor. Yapı nötrona dön- nötrondan protona dönüşüyor.
Görüldüğü gibi arkadaşlar proton sayısında bir artış oluyor. Yine enerji açığa çıkıyor ve görüldüğü gibi de beta taneci gidiyor. Pozitron ışımasıyla ışımalara devam ediyoruz. Pozitron ışıması radyoaktif bir çekirdeğin e, yapısında bulunan e, protonun nötrona dönüşmesi sırasında açığa çıkan parçacıktır. Pozitrona aynı zamanda karşıt elektron da denir. Yine pozitron genellikle radyoaktif çekirdeklerden nötron sayısı proton sayısı oranı birden küçük olan e, çekirdeklerin yaptığı bir ışıma türüdür. Örnek olarak slaytta görüldüğü gibi radyoaktif potasyum e, çekirdeğinin argon çekirdeğinin dönüşmesi sırasında pozitron ışıması gerçekleşmiş. Görüldüğü gibi ışıma gerçekleştiğinde proton sayısında bir azalma, kütle numarasında ise bir değişme olmamaktadır. Pozitronu e, tekrar ifade edecek olursak pozitron B ile sembolize edilmekte. E, yalnız bu beta ile karıştırılmaması gerekmektedir. E, üzerinde herhangi bir işaret olmadığı zaman bu beta'dır. E, pozitronu ifade edebilmek için en azından yükü ifade edilmelidir. Pozitron görüldüğü gibi pozitif yüklü bir taneciktir. E, kütle numarası sıfırdır ya da kütle numarasına olan etkisi sıfırdır. Yani beta kütlesizdir anlamına gelmemektedir arkadaşlar. Beta'nın bir kütlesi var. Yine proton sayısının bulunmasıyla ilgili olarak etkisi artı birdir. Buradaki artı bir beta'nın proton sayısının bir olduğu anlamına gelmiyor. Çünkü beta protondan küçük bir parçacıktır. Yine tekrar etmekte fayda var. Çekirdekteki bir proton nötrona dönüştüğü zaman radyoaktif çekirdeklerde tabii ki e, pozitron ışıması gerçekleşmektedir. Gama ışımasıyla dersimize devam edelim. Gama ışımasına saf enerji de denir. Görüldüğü gibi arkadaşlar sembolü bu şekildedir. Yine gamayı e, sıfıra sıfır olarak da ifade ediyoruz. Yani proton sayısı ve kütle numarasının etkisi sıfırdır. Gama yüksek enerjidir arkadaşlar. E, gama ışıması yüksek enerjinin foton akımı veya çok yüksek enerjili elektromanyetik dalgalar olarak da tanımlayabiliriz. Gama ışıması genellikle bir ışımanın yanında, özellikle bir alfa ışımasının yanında oluşan bir ışımadır. Onu şöyle tarif edebiliriz. Slaytta da görüldüğü gibi tellür ışıma yapmış, e, yüksek enerjili olduğunu anlatan yıldız işareti konmuş. Yüksek enerjili bu tellürün yapısındaki proton ve nötronlar tekrar düzenlenirken gama ışıması açığa çıkar. Şöyle ifade edelim. Buna göre arkadaşlar şuradaki yapıya göre elektronlarda olduğu gibi çekirdekteki parçacıklarda da belirli bir enerji seviyesine göre, belirli kurallara göre aslında bir dizilme var. İşte çekirdekten ya da radyoaktif parçacıktan, atomdan bir parçacık fırladığı zaman, örneğin alfa çıktığı zaman burada arkadaşlar proton ve nötronlarda şu alanı tarayalım, bir azalma gerçekleşiyor. Dolayısıyla çekirdek yeniden yapı-, yapılanıyor. Bu yapılanmanın karşılığında da buradaki bağlanma enerjisinde bir değişim meydana geliyor. Dolayısıyla proton ve nötronları tutan e, enerjilerde de bir değişim olacak. İşte fazlalık olan enerji gama ışıması olarak ortama bırakılmaktadır. Gama ışıması atomun kütle ve atom numarasında herhangi bir değişikliğe sebep olmayacaktır. Çünkü etkisini az önce de söyledik, sıfıra sıfırdır. Görüldüğü gibi arkadaşlar yüksek enerjili tellür daha kararlı bir tellüra gama ışımasıyla dönüşmüş.
Ee, az önce ifade etmiştik, yıldız işareti çekirdeğin enerji bakımından etkin olduğunu, kararsızlığında bir yükselme olduğunu ifade eden bir terimdir. E, gamma ışınları arkadaşlar çok yüksek enerjili elektromanyetik dalgalardır. Işınlarımızı tekrar toparlayacak olursak radyoaktif bir atomun yaptığı ışınlar açısından görüldüğü gibi alfa ışını, beta ışını, pozitron ışını ve gamma ışını görebiliyoruz. Gamma ışını arkadaşlar e, elektriksel alandan etkilenmeyen bir ışın türüdür. Beta ışını tabii ki elektriksel alanda pozitif yöne sapacaktır. Çünkü beta eksi yüklü bir ışın türüydü. Pozitron ışını artı yüklü bir ışın türü olduğu için görüldüğü gibi elektriksel alanda eksi kutba doğru yaklaşacaktır. Alfa da helyum çekirdeği de artı iki yüklü helyum çekirdeğiydi. Dolayısıyla e, elektriksel alanda eksi kutba doğru yaklaşacaktır. Tabii ki atomların çekirdeklerinde arkadaşlar bunların dışında da gerçekleşen çeşitli ışımalar vardır. Örneğin nötron ışıması, pozitron ışıması ya da yer yer gerçekleşen nötron yakalaması gibi olaylar. E, bu ışımalar sayesinde ya da bu e, yakalamalar sayesinde radyoaktif atomlar daha başka atomlara dönüşmektedir. E, elementlerin izotoplarının hazırlanmasında nötron yakalaması oldukça sık kullanılan bir yöntemdir arkadaşlar. Bu şekilde yapılan, elde edilen radyoaktif izotoplar genellikle sağlık alanında, tıp alanında kullanılmaktadır. Evet, tablomuzda görüldüğü gibi e, ışımalarımız alfa, beta, pozitron, nötron, gamma ve proton ifade edilmiş, sembolleri toparlanmış. E, burada arkadaşlar semboller çok önemli. Bunları bilmekte fayda var. Alfanın sembolü e, alfa işareti ve kütle ve proton sayısıyla ifade edilmiş. Artı iki yüklü aslında helyum çekirdeği olduğu ifade edilmiş. Alfayı daha önceki derslerde ifade etmiştik, anlatımda da ifade etmiştik. Sadece bu şekilde alfa işaretiyle de gösterebiliyoruz. Yine beta ifade edilmiş arkadaşlar. E, şu anda kütlesi sıfır gibi gözüküyor. Bunun aslında kütlesi değil, kütle numarasının etkisi olduğunu ifade etmiştik. Kütle numarasının olan etkisi görüldüğü gibi değişmez. Yine pozitronda da değişmeyecek şekilde karşımıza çıkıyor. Ee, beta, nötronun protona dönüşümü olduğundan dolayı nötron sayısı bir azalır. Pozitron ise protonun nötrona dönüşümü olduğundan dolayı nötron sayısı bir artar. Dolayısıyla e, beta için proton sayısı bir artarken pozitron için beta e, proton sayısı bir azalır. Evet. Dersimize elektron yakalamayla devam ediyoruz. Elektron yakalama doğal radyoaktif olaydır. Öncelikle bunu ifade edelim arkadaşlar. Ee, ışımalara benzer özellikleri olsa bile ışımayla çok da bir ilgisi yoktur. Öncelikle şunu söyleyelim. Atomlar, tabii ki radyoaktif atomlar birinci yörüngelerinden, ki bunu K tabakası olarak tarif etmiştik atom ve yapısı ünitesinde. Ee, birinci yörüngede bulunan bazen bazı elektronlarını yakalayıp çekirdekteki bir protonu arkadaşlar nötrona dönüştürebiliyoruz. Slaytta da görüldüğü gibi bir proton, yörüngede dönen elektron. Arkadaşlar bu beta değil. Önce onu ifade edelim. Beta değil, bu yörüngedeki elektron, dönen elektronu alarak arkadaşlar nötrona dönüşüyor. Dolayısıyla e, örneğin potasyum atomu yine örneklenmiş. Görüldüğü gibi potasyum birinci yörüngedeki kendi elektronunu yakalayarak, yani K tabakasındaki elektronu alarak Argona dönüşüyor. Böylelikle arkadaşlar radyoaktif bir atom e, doğal bir olay olayı gerçekleştirmiş oluyor. Pozitron ışımasıyla çok karıştırılır. Pozitron ışımasında parçacık ortaya çıkıyordu. Çıkan, a, a, açığa çıkan parçacığımız da e, pozitrondu. Burada ise öyle bir durum yok. Görüldüğü gibi arkadaşlar kendi elektronunu yakalıyor. Pozitronu tekrar hatırlatalım. Proton nötrona dönüşürken pozitron ışıması gerçekleşiyordu. Burada ise öyle bir durum yok. Ee, yine e, elektron yakalaması olayı gerçekleştiğinde ortama enerji de açığa çıkar. Onu da şöyle ifade edelim. Örneğin burası radyoaktif çekirdek olsun. Burada da dönen, birinci yörüngede dönen elektronumuz olsun. Bu elektron çekirdek tarafından yakalandığı zaman tabii ki burası boş kalmayacaktır. Yüksek enerjili orbitalden ya da yörüngeden elektron bu alt seviyedeki orbitale ya da yörüngeye inecektir. Dolayısıyla arkadaşlar aradaki fark kadar da bir enerji açığa çıkacaktır. Bunu enerji eşittir H nü ile hesaplayabiliriz ya da X enerjisinin X ışımasının enerjisine yakın bir enerji olduğunu ifade edebiliriz. Ee, yine ifade edecek olursak elektron yakalama doğal radyoaktif bir olaydır. Işımalar da arkadaşlar doğal radyoaktif olaydı. Elektron çekirdek tarafından yakalanınca onun boşalttığı yer e, daha yüksek enerji düzeyinden bir elektron tarafından doldurulur. Bunu ifade etmiştik. Aradaki enerji farkı X ışını ya da X ışına yakın dalga boyundaki bir ışıma olarak karşımıza çıkmaktadır. Konuyla ilgili çeşitli örneklerimiz var. Şimdi sırasıyla onları çözelim. Birinci örneğimiz, radyoaktif X elementinin bir proton nötrona dönüştüğünde ifadelerinden hangileri yanlıştır? E, toplam kütle korunmaz. Radyoaktif tepkimelerde toplam kütle korunmaz arkadaşlar. Bu ifade doğru bir ifadedir. Beta ışıması yapmıştır. Ee, bir proton nötrona dönüşmüşse burada arkadaşlar görüldüğü gibi pozitron ışıması gerçekleşmiş olabilir veya az önce ifade ettiğimiz gibi K yakalaması yani elektron yakalaması olayı da gerçekleşmiş olabilir. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. Radyoaktif özelliği değişmez. Proton nötrona dönüştüğünde arkadaşlar çekirdek yapısı değişmiştir. Dolayısıyla radyoaktif özellik çekirdek özelliği olduğundan dolayı radyoaktif özellik değişmiştir. Bu durumda doğru cevabımız D seçeneği iki ve üçtür. Konuyla ilgili bir başka örneğimiz. Radyoaktif e, uranyum elementinin bozunması sırasında iki alfa, iki beta ve gamma ışımaları gerçekleşirken X elementinin, oluşan X elementinin izotopunun nötron sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Tabii ki öncelikle denklemi yazmamız gerekiyor. Uranyum iki yüz otuz yediye doksan iki, ışıma sonucunda X oluşmuş. X elementi iki alfa, iki beta ve gamma ışıması. Hemen değerleri yerine yazmamız lazım. dörde iki, sıfıra eksi bir ve gamma sıfıra sıfırdı. Şimdi eşitliği yazabiliriz. iki yüz otuz yedi eşittir. Tabii ki bunun değerleri A ve B olsun. Arkadaşlar B artı iki kere dört sekiz artı sıfır iki kere sıfır sıfır artı sıfır. Buradan B eşittir iki yüz yirmi dokuz değerini buluyoruz.
Evet, proton sayısını bulalım. doksan iki eşittir A artı iki kere iki dört artı iki kere eksi bir eksi iki artı sıfır. Buradan da arkadaşlar iki A eşittir doksan bulunacak. Dolayısıyla, e, X atomunun proton sayısı, e, doksan, kütle numarası da iki yüz yirmi dokuz. Dolayısıyla nötron sayısını bulabilmemiz için proton sayısıyla nöt-, e, kütle numarası arasındaki farkı almamız gerekiyor. Yani iki yüz yirmi dokuzdan doksana çıkarttığımız zaman yüz otuz dokuz sonucu bulunur. Evet, izotopu sorulduğu için nötron sayısının farklı olması gerekiyor. Yani yüz otuz dokuz değerinden farklı olması gerekiyor. Bu durumda doğru cevabımız C seçeneği yüz otuz dokuz. Işımalarla ilgili bir başka örnek. Yandaki grafikte radyoaktif X çekirdeğinin seri bozulması sırasında verdiği ışımalar numaralandırılmış oklarla gösterilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Görüldüğü gibi arkadaşlar X atomu birinci, ikinci ve üçüncü ışımalarını yaparak Y atomuna dönüşmüş. X atomunun kütle numarasının iki yüz on sekiz, e, proton sayısının seksen iki olduğunu ya da atom numarası seksen iki olduğunu görüyorum. Y atomu için ise, e, atom numarasının seksen iki, kütle numarasının iki yüz on dört olduğunu görüyorum. Bu durumda X ve Y atomları proton sayıları aynı, kütle numaraları farklı olduğuna göre bunlar izotop atomdur. Birinci öncüldeki ifade doğrudur. X bir alfa iki beta ışıması yapmıştır. Görüldüğü gibi X arkadaşlar aynı kütle numarasında iken proton sayısını bir arttırmış, birinci ışımasında, üçüncü ışımasında da bunu tekrarlamıştır. Dolayısıyla proton sayısını bir arttıran ışıma türü, e, beta ışımasıdır. Bu ifade doğru. Alfa ışımasında kütle numarasının dört azalırken, e, atom numarası ya da proton sayısının iki azalması gerekiyor. seksen üçten seksen bire düşmüş, iki yüz on sekizden iki yüz on dörde düşmüş. Dolayısıyla bu ifade de doğrudur. X ve Y'nin kütle numaraları aynıdır. X ve Y'nin arkadaşlar kütle numaraları aynı değildir. X'in kütle numarası iki yüz on sekiz, Y'nin kütle numarası ise iki yüz on dörttür. İfade yanlıştır. Bu durumda doğru cevabımız B seçeneği bir ve iki. Başka bir örnek. X, Y, Z ve T çekirdekleri ile ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur? X atomu Y atomuna dönüşürken alfa ışıması yapmış. Hemen onu yazalım. Daha sonra Y atomu da Z atomuna dönüşürken iki beta ışıması yapmış. Z atomu da tekrar T atomuna dönüşürken tekrar alfa ışıması yapmış. Değerlerini yazalım. dörde iki, sıfıra eksi bir, dörde iki ışımalar. Burada arkadaşlar ortalama değerler vererek doğru sonuçlara ulaşabiliriz. Onun için proton sayısını yirmi, kütle numarasını kırk gibi düşünüyorum. Dolayısıyla Y için proton sayısı on sekiz, burası otuz altı, on sekize otuz altı olmuştu bu seri bozunmada. Dolayısıyla iki kere eksi bir, E, eksi iki olduğundan burası yirmi eşit olması gerekiyor. iki kere sıfır sıfır, dolayısıyla otuz altı. Yine Z'nin otuz altıya yirmisini görüyorum. on sekize görüldüğü gibi otuz ikilik kütle numarası T için bulunuyor. Şimdi soruyu cevaplıyorum. X ve Z izotoptur. Evet, X'in arkadaşlar proton sayısı yirmi, kütle numarası kırk. Z'nin yirmiye otuz altı, kütle numarası otuz altı. Bu ifade doğrudur. Y ve Z izotoptur. Y'nin on sekize otuz altı, Z'nin ise yirmiye otuz altı olduğunu görüyorum. Proton sayıları aynı olmadığından dolayı bu ifade yanlıştır. X doğal radyoaktif elementtir. Görüldüğü gibi arkadaşlar ilk ışıma bu tarzda. Yani, e, X atomu Y atomuna dönüşürken kendiliğinden alfa ışıması yapmış. Dolayısıyla bu doğal bir bozulmadır. İfade doğrudur. Bu durumda doğru cevabımız C seçeneği bir ve üç. Başka bir örnek. Yarılanma süresi m gün olan X'in bozulma denklemi yukarıda verilmiştir. Buna göre sıfır nokta bir mol X bozunduğunda sıfır nokta iki mol alfa oluşur. Şimdi arkadaşlar öncelikli olarak dörde iki olduğundan N değerini rahatlıkla bulabiliriz. E, iki yüz otuza eşit olabilmesi için N'in iki olması gerekmekte. Dolayısıyla iki kere dört sekiz, iki yüz yirmi iki ile sekizi topladığım zaman iki yüz otuz. Kütle numara eşitliğini gördüm. iki kere iki dört, seksen altı ile dördü topladığım zaman doksan. Görüldüğü gibi arkadaşlar eşitlik sağlandı. Şimdi öncüllerle devam ediyorum. sıfır nokta bir mol X bozunduğunda tepkime bire iki gerçekleştiği için arkadaşlar sıfır nokta bir mol X bozunduğunda sıfır nokta iki mol alfa oluşur. bire iki ise sıfır bire de sıfır nokta iki moldür. İfade doğru. sıfır nokta dört mol X'ten iki M gün sonunda sıfır nokta altı mol helyum oluşur. X ve sadece arkadaşlar şöyle iki alfa yani helyumu alıyorum. sıfır nokta dört mol X alınmıştı başlangıçta görüldüğü gibi. iki M gün sonra demek iki defa bozunacak. Bu konu aynı zamanda yarılanma problemlerinde de arkadaşlar ifade edilecek. Dolayısıyla bir kere bozunduğu zaman sıfır nokta iki mol kalır. Arada bozulan madde miktarı sıfır nokta ikidir. bire iki olduğu için arkadaşlar burada Y vardı. Görüldüğü gibi oluşan madde miktarı sıfır nokta dört moldür. Yine bir kez daha bozunacak. sıfır nokta bir mol kalacak. Arada bozulan madde miktarı sıfır nokta bir moldür. bire iki olduğu için oluşan madde miktarı sıfır nokta iki moldür. Dolayısıyla iki kere bozunduğunda oluşan toplam madde miktarı sıfır nokta altı moldür. İfade doğru. Doğal radyoaktif bozunma olmuştur. Evet, X elementi kendiliğinden Y elementine alfa ışıması yaparak gerçekleşmiştir. Ee, ışımalar okun sağ tarafında yazıldığı zaman arkadaşlar bunu doğal radyoaktif bozunma olarak ifade edebiliriz genel olarak. Dolayısıyla doğru cevabımız E seçeneği.
Başka bir örnek. Bir radyoaktif element için bilgiler veriliyor. Buna göre X, Y, Z ışımaları aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? X ışıması yaptığında atom numarası bir artarken kütle numarası değişmiyor. Atom numarası bir artıyorsa arkadaşlar bu nötron protona dönüşmüştür. Dolayısıyla beta ışıması olmuş olabilir ya da K yakalanması olabilir. Dolayısıyla cevap şıklarını incelediğimiz zaman beta ışımasının önceliğini görüyorum. Y ışıması yaptığında atom numarası iki, kütle numarası dört azalıyor. Bu tabii ki alfa ışımasına tarif ediyor. Bu durumda doğru cevabımız B veya C'dir. Z ışıması yaptığında kütle numarası ve atom numarası değişmiyor. Bu işlemi de arkadaşlar alfa ışıma, gamma ışımasıyla düzeltiyorum. Görebiliriz. Bu durumda doğru cevabımız B seçeneğidir. Gamma ışımasında arkadaşlar kütle numarası veya atom numarasında bir değişiklik. Dolayısıyla nötron sayısında tabii ki bir değişiklik olmaz. Doğru cevabımız B seçeneği. Periyodik sistemin yedi A grubunda bulunan radyoaktif X elementi iki alfa, bir beta ve üç gamma ışıması yaptığında oluşan tanecikle ilgili olarak arkadaşlar ifadelerinden hangileri doğrudur? yedi A grubunda olduğuna göre bunu klor olarak düşünelim. Yani on yedi olsun. iki, sekiz, yedi ile yedi A grubunda olduğunu görüyorum. Kütle numarası da otuz beş olsun arkadaşlar. Ee, Y atomuna dönüştü. Görüldüğü gibi iki alfa, bir beta ve üç gamma ile. Hemen e, ışımaların değerlerini yazıyorum. dörde iki, sıfıra eksi bir ve gamma sıfıra sıfır. Bu durumda arkadaşlar iki kere dört sekiz, sıfır, sıfır, üç kere sıfır, sıfır. Dolayısıyla Y'nin kütle numarası otuz beşten sekiz küçük olması gerekiyor. Bu durumda yirmi yedi kütle numarasını görüyorum. iki kere iki dört, eksi bir etkisi var. üç kere sıfır sıfır, onun etkisi yok. Dolayısıyla burasında, e, proton sayısı da on dört olacak. Kütle numarası X'inkinden sekiz küçüktür ifadesi arkadaşlar doğrudur. Periyodik sistemde dört A grubunda bulunur. on dördün arkadaşlar dizilimi iki, sekiz, dörttür. Görüldüğü gibi dört A grubundadır. İfade doğrudur. P bloğu elementidir. E, periyodik tabloda arkadaşlar dört A grubu P bloğunda bulunur. İfade doğrudur. Bu durumda doğru cevabımız E seçeneği.